Ses. Mute mu var? Yo. E. Ses. Buradan kapatmışım. Bunu yazan piç.
Ananı sik.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Recep Tayyip Erdoğan. Neresini sıkacağım daha eğim nerede olacak adamı vurmam için? Direkt böyle amının ortasına.
Yemeyelim, hayır hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
hayır.
Hayır, ger- bak gerçekten Çağrı abiden özür dilerim. Kolu kırarım bak.
Kırarım kolunu bak.
Lütfen yapma bak. Bir şey rica ettim.
Kolu kıracaksan.
Sikilene kadar.
Beyaz kolu
Allah aşkına pozitif olalım dedim. Hayatta yeteri kadar negatiflik var.
Bize fırlatıyor bak. Cetvel al ardından.
Kanka amına koydum. Kanka suratıma attı.
Biz oradan kutumu fırlatmaya çalışıyoruz. Orospu! Cevap ver!
Hadi dışarı. Ben sana ne dedim? Tükürmek kötü dedim. Sen kimden öğrendin bunu? Ha? Kimden öğrendin sen o tükürmeyi?
Ben Fenerli olmak istemiyorum.
Ne, ne olmak istemiyorsun?
Fenerli.
Fenerli olmak istemiyorsun. Ha, bana küstün. Tabii bana küstü, Fenerli olmak istemiyorum diyor.
Daha büyük şovum var. Daha büyük şov ister misin? Getir parmağını. Bunu bıyığına sür.
Bıyığıma.
Evet.
Olmayan bıyığıma.
Olmayan bıyığına. Yes. Çek şimdi. Nasıl?
Abi on numara mal.
Bundan ister misin? Ne o? Toros nanesiymiş. Kocaman bir şeyleri. Oğlum öyle kullanılmaz da gerçi senin.
Şuraya bak ama.
Bakıyorum.
Neredesin?
Aha duman çıkıyor.
Bak şuraya bak.
Merhaba, selamun aleyküm. Özür dilerim, seccadeyi görmediğim için çok üzgünüm. Camideyim, camideyim.
O iki tane.
Ay, o, o o, o,
Kim bu
Sana ne yarram? Sıkarım. Dur bir saniye. Yere sıkmayacaktım. Al. Al. Damlıyor yere, görüyor musun? Ev benim değil mi yarram? Seni ne alakadar eder lan? Al bunu da buraya atasım geldi, attım.
Öf. Onu gibi feci tutturmuş.
Dehşet tutturmuş, dehşet.
Elimin üstüne yine bir şey konmuş diyecektim az daha. Şimdi benim eşimin doğum günü vardı. Dedim ki lahmacun yapalım. Eski hediyeyiz o zamanlar. Ben lahmacunları hazırlıyorum. Kayınvalide fırına götürüyor. Tam kolumun şu ucuna kıyma gelmiş elimin üstüne doğru şöyle. Ne yaparsın normalde? Nemcükledim ben de herkesin yapacağı refleks gibi. Ağzımda bir alüminyum tadı, bir metal tadı. Sen amına kodumun tavuğu gel buraya sıç.
<laughs> Ananı sikeyim. Ay.
Öğrendim mi? Ya Hakan abi.
Susturma ya.
Benim yayıncılığıma laf edebiliriz ama FIFA oynayışıma laf edemezsin Hakan abi.
Koş.
Koşuyor ama kanka
Begüm offside yok, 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 devam, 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 devam. Pas ver. Begüm koş. Koş. Hadi sende kaldı top, hadi.
Ne olur yaz bunu artık kanka.
Ya bu ne?
Şizofren olduğumu gerçekten düşünen var mı? Ben şizofren olduğuma inanmıyorum. Birkaç tane böyle yorum okuyorum abi şizofren misin falan filan diye de gram inanmam yani. Ben chatten fazla kromozomun var senin. Kaç kromozomlu olmak en iyisi acaba? Bende kaç vardır? Kaç kromozom en iyisi? Huu, kırk yedi kromozomlu insana ne denir? Sağlıklı bir insan kaç kromozom? Ama neyse abi, kromozomu görmüyoruz ki sonuçta. Olup olmaması önemsiz yani.
Abi Erasmus
üç yüz falandır abi. Ya ben muhtemelen fazla kromozomlu olabilirim. Spora gitmedim. Geç uyandım.
Afiyet olsun paşa.
Ee, buradaki ikilere bakmanızı istiyorum. Yine kırmızılar ve siyahlardan oluşuyor. Bir renk seçebilir misin? Bir renk seç. Herhangi bir renk.
Seçtim.
Söyle.
Mavi.
Ama bu adama bir şey söyleyeyim, bu adama sihirbaz, buna doktor lazım.
Sen in burada, dur alayım geleyim. Bakıyorlar kanka. Bu arabayı yapabiliyor muyum ya Lamborghini? Dur bakayım. Biri burada.
Uf,
İzle Şizo. Ananı. Var bir şey geleyim.
Sağda.
Peder çıldırdı, kapat bu gay diyor abi. Ya Allah Allah. Abi gay değilim ya. Chat'teki insanların babaları. Ben gay değilim.
Ben orospu çocuğuyum.
Haydi.
Ne? Oğlum Blaze falan, ben çıkıyorum buradan yukarı ya. Lav çıkmaz yani, o kadar da cenabet değilizdir ya.
Senin götünü sikeyim.
<laughs> Anayın amı ya. <laughs>
Bir de erkeklerin burun estetiği ben beğenmiyorum ya. Erkekler estetiği. Erkek dediğin büyük burunlu olur.
Şimdi su içeceğiz hep birlikte. Üç, iki, hemen al suyu. Bir, başladık.
Su yok ama. Su yok. Feci su yok. Var.
Oh.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Evet sevgili izleyenler, mutfakta büyük bir mücadele var. Köpük saldırıları peş peşe geliyor. Sert bir sünger hamlesi. Oo, inanılmaz. Durulama kombosu da geldi. Ve işte tertemiz zafer.
Sakin sakin, yüzüme vurmayın, yüzüme vurmayın.
Ay! Çok erken.
Bu alırsın ha. Haydi.
Aa, bastı bende ya. Ben aldım zannettim.
Sakin sakin.
Eldivenden tutamıyorum ki. Ya aa, bağlayamıyorum. Bir dakika. Kolpaçino bomba Sabri abiye benziyor.
Peki komik olmaya mı çalışıyorum?
Hayır, komik olmaya çalışmıyor. Salakça şeyler yapıyor yani aslında.
Mesela ne, en yakın zamanda ne yaptın bir salaklık?
Ya bilmiyorum ki yani saçma sapan hareketleri var ya, bir seksen beş kocaman adama yakışmıyor. Onlar <laughs> çok komik duruyor öyle şeyler yani. Arkadaşlar etrafta duyduğu her şeyin sesini taklit ediyor. Bir insan klimanın açılma sesini taklit eder mi? Ediyor. Böyle mesela bir seksen beş yüz kilo adam böyle bacaklarını birleştirip dizlerinin üstünde böyle böyle yayılıyor.
Bunu söyleme.
Hiç öyle bir şey yapmıyorum aşkım ya. Kapatırım bak yayını arkadaşlar. Rezalete bak, her şeyi anlatıyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah, burası sıkıntı.
Ses vermeden bir yerde bekle.
Hayır, şuraya gelin bize.
Ay, ay, geldiler, sıkıyorlar.
Abi biz bunu nasıl seçeceğiz ya? Erden'in klibinin aynısını mı yapayım? Erden küfür yazsam çıkar mı?
Hayır. Ha, na, a, ay.
Bir saniye.
Ben çok küfür etti hani böyle a**ı taşlarını üstünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan falan desem normal standart benim küfürlerim evet itici ama bu tarz durumlarda
Ben bunu diyemem. Bunu bir, biri bana tekst olarak yazabilir mi ya? Senin bütün yatırıp üstten bastırıp alttan s**eyim.
Para dolu.
Şöyle bir gideyim gelip derken dedim. Basıyor muyum lan yoksa bastım mı? Hayır. Aa biri almış. Resmen biri almış. Hop. Bunu alırlar gibi. <laughs> Bu sefer alırlar gibi amına koyayım. Ya tamam ya dur. Şunu yazdım. Abi şöyle bir gideyim dur. Ayakkabımı şöyle giyeyim. Ayakkabımı giyeyim. Ben mi gideyim mi gideyim mi gideyim mi? O üç iki.
Ormanı seyrediyor, orayı seyrediyor, burayı seyrediyor falan derken tam şurada dikkati de ve o kenara çıkıyor. Ormanda gezinti. Lütfen dikkatinizi sürüşe verin arkadaşlar. Yani
Soner mi lan?
Dikkatinizi sürüşe verin arkadaşlar.
Ha yok değil. Değil.
Yani
Ya benim anlamadığım, normalde böyle bir durumda baktığın tarafa doğru gider motor ya. Buraya kilitlenip de şuraya motoru kaçırmayı nasıl becerdi ama?
Nasıl baktıysa artık, nasıl baktıysa.
Boşandayım ben.
Gel abi. Havaya sıktım abi.
Bekle abi, ben seni buldum. Arkana bak abi, arkana bak. Arkana bak abi. Sen değil misin? Başka bir player o zaman.
Zaten bir Drakula'm var burada. Drakula benim gerçi. Ben Hades, Selena. Ya bu böyle oldu yani. Ben vampirim tamam. Ben Drak Kont Drakula'yım ben.
Sen, sen konsun, ben kontesim.
Kontes kim ya kanka?
İşte karısı.
Kanka.
Drakula'nın karısı yok ki.
Bizde var şu an.
Modern Drakula mıyız biz? Ne? Ben kontes.
Boş ver aşkım.
Kont gibi bir şey oldum ben. Ne? Nasıl böyle bir şey oldum ya?
Hayır, kontun zaten karısı kontes işte. Öyle.
Tez mi yapmış o? Kontes ya.
Ben bu perdeyi Turuncu internet sitesinden aldım ve aldığım zaman ya gittim ölçtüm tabii nereden nereye, boyunu, moyunu, sağını, solunu falan filan ölçtüm. Ölçtüm, görüyorsun var bak yanımda hatta. Ölçtüm. Çöp kovası alacağım kendime mesela. Lavabonun altına ölçtüm mesela. kırk santime kadar alabiliyorum. Şu ya, şu ya, bu ya, bu amına koyayım. Bir de canım sıkıldıkça her şeyi ölçerim ben bir de mesela. Hoşuma gidiyor ölçmek yani. Neyse. <laughs> Ölçün önemli.
Şaka, çantan siyah mıydı?
Evet.
Şey var mıydı? Yok. Şöyle beyazlıklar var mıydı? Beyazlık.
Minik beyazlık.
Tamam siktir gibi yenge orada. Arayayım mı?
Arkada mı?
Hayır. Sarıyer bıraksın.
Abi börekçi.
İstiyorsan arayayım.
Oğlum harbi arayalım mı?
Arayayım mı?
Arayın tabii oğlum, çanta benim. Abi yarra yedim ben ya.
Dur, buldum numarasını galiba. Alo, Sarıyer börekçisi mi?
Abi.
Alo.
Alo abi. Givenchy çanta var mı abi orada, Givenchy? İçinde Louis cüzdan var. C anahtarlık var. Kapibara sülfat taşıyor. Evet abi. Var mı? Kanka geri dön.
Abi sen onu saklayabilir misin?
Abi içinde çok değerli şey var. Ben...
Adil aradı bak. Hadi Adil'im görüşürüz.
Bu sefer değişik bir şey göstereceğim. Burada bir kese var. Bir saniye. Aramızda. Aramızda, aramızda. İstediğim. Tamam. Rubik küp çözmek konusunda arası nasıl?
Hiç yok.
Çok kötü. Sıfır. Şimdi şöyle karışık bir küpü kesenin içerisine koyuyorsunuz. Düzeliyor.
Evet.
İnandın, inandınız mı?
İnandık.
Tutuyor musun?
Bir anda bam
Bir dakika. Bir şey.
Bir şey tutuyorsun.
Lan bizim götümüz yine doğru.
Son mu? Son. Son. Sabaha kadar oynuyoruz ama.
Hadi Mert, hadi oğlum.
Ama sayılmaz, sayılmaz.
Misklik, misklik.
Siz de iyi izleyin chat. Atıyorum.
Alayın amı. Kanka.
Ama o, o
Şu anayın namız inanılmaz ya.
Güzel ama ellerine sağlık. Allah belasını vermesin. Bok yedik.
Bakalım nasıl bir ev çıkacak. Gökhan çimlerde yuvarlansana hayalim var. Oğlum şimdi adamın bahçesine gidip yuvarlansak der ki bu Orta Doğulu ne yapıyor benim bahçemde? Polisi arar lan. Al ulan. Senin için çimlerde yuvarlanacağım. Kimse yok değil mi etrafta? Bu rezilliği sizden başka kimse görmesin. Tamam.
Abi lavuk çıkmasın. Lavuk çıkarsa ölürüm amına koyayım.
Kaç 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 kaç.
Çıkmadı kimse ya. Birisi çıksa sıçardım ha.
Bir düşman kaldı. Birini kaptım.
Sen yapmazdın yazmış orospu çocuğu. Benim cağ kebapçının arkasında attığım rolu atar mısınız klip olarak lütfen? Acil.
Yenilelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle şansında.
Ne olacaksa olsun artık.
Oho ya gel.
Allah'ım! Bana yeni telefon gerekiyor çünkü bu telefon bir gün elimde patlayacak diye ben çok korkuyorum. Cam kırıkları falan düşüyor yani.
Oha mı?
Yani
Ben de diyorum ben de diyorum bu kadın niye abone olmuyor bana?
çıkık falan. Yani Benim almam <laughs> gerekiyor. Yani şöyle kullanıyorum ben bunu.
Anne sen de bir dur. Ay çıktı yanlışlıkla.
Hissediyor musunuz şu an? Tamam tamam sakin sakin. Sakin.
Amına koyayım.
Senin o yediğin mamalar var ya bak hepsi burada. Mesela Okkoloğlu bir kişiye abonelik hediye etmiş. Senin yaş mama geldi. Akşama biftekli mama var. Efroş iyi misin? Savaş anıları geldi aklına sanırım.
Miau. Ich bin eine Katze und ich habe ein Verlangen nach U S B Mikro Typ B Geräten.
Feci oldu babacım ya.
Kıpırdamıyor. <laughs> Ruh hastası mısın?
Ya Allah bismillah.
O tuttuğun balık değil yer.
Ya dayı siktir git. Ya siktir git.
Küçük olan balıkları kumara götürürseniz orada değerlendirebilirsiniz.
Kutsal balık ya yama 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 yama.
Abi Leclerc Curry anasından ondan buldu getirdi klibi. Helal olsun.